Hepinize merhaba arkadaşlar. Kas sistemine devam ediyoruz arkadaşlar. Kas sistemine devam. Atleti yanlış girmiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Atleti yanlış girmişim. Neyse arkadaşlar, şu inşaatı bayağı bir şey yaptılar ya. Bakar mısın? Neyse ne. 12 katlı ev yapacak. Aa! 12 katlı ev yapacaktı. Benim de dengem bozuldu bugün. Neyse. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte her şeyi yapacağız. Biraz spor yapalım. Hadi gelin. Kas sistemi değil mi sonuçta? Acaba bu video kaç dakikalık olsa? Çok uzun olsun. Aşırı uzun olsun. Çok. Orada eski tabletime UCN yükledim. FNAF UCN. Gelin göstereyim sonra. <laughs> Spor yaparız. Yüklenmiştir inşallah. Amanın. Ana. Dur. Aha burada. Tabletim şey gibi duruyor abi. Külüspürü neyse. Göstermek için açmam lazım. Neredeydi UCN? Burada. UCN. Burada. Burada bakın. Eski tabletimi UCN yükledim. Allah için şuna bakın. Ne oluyor? Ya bir şey diyor abi. Aha. <laughs> Şimdi 20'lik bir oynayalım. 5, hepsi 5 olarak bir oynayalım arkadaşlar. Acaba kaç saniyede öleceğiz? Durun. Gösteremiyorum ya. Abi öyle yapamadım. O kameraya girdik arkadaşlar. Ana. Kime yakalanıyoruz şu an? Şu an. Evet arkadaşlar, kesinlikle. Hemen öldük. Kapatalım şunu. Evet arkadaşlar, annem de kedi seviyor. Kedi miyavlama sesini duymuş. Allah pofu. Tamam arkadaşlar, kapattık. Pofuyu çekeyim arkadaşlar. Bakın pofuyu da göstereyim. Kendini yalıyor. Neyse de.
Hadi gel anneciğim.
Evet arkadaşlar. Anne ben mutfakta yiyeceğim.
Ben mutfakta ye.
Yani sizinle yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Anne sen salonda yiyeceksin değil mi?
Yok, ben de tam senin yanında yiyeceğim.
Durun arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi durun bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen gidiyoruz. Hızlıca yiyeceğiz yemeği. Nutella'nın arkasına koyayım. İstemiyorsanız buraları izlemek geçmeyi unutmayın.
Niye geçsinler?
Durun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Durun ekmek. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz de burada. Dur hızlıca yiyeyim arkadaşlar. Durun. Dakika geçmesin. Dur çok sıcak. Açtığım için. Zaten bir dakika anca alacak arkadaşlar. Amanın ya. Neyse. Allah.
Şimdi hemen yiyeyim. Tabii ki de böldürmeyeceğim. Dana gibi dağıtacağım yemeği ama videodayım yani. Bir de çok sıcak geldi. Evet arkadaşlar. Şu duruşu neyim? Bunu doğruca ağzıma tıkacağım, izleyin. Sonra spor da yapacağız arkadaşlar. Ne? Lan. Oğlum burada kedi var. Oğlum atletimde kedi var. Lan. Neyse ne. Sizce. İçeriklerimiz, kanalıma bakın. İçeriklerimiz oyun videoları falan var. Böyle videolar da var. İçeriklerimi severseniz abone olup like atın. Bir de bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız ben video attığımda böyle üstten çekince şey oluyor. Benim videolarımı atınca size geliyor arkadaşlar. Aman aman. Neyse. Gördüğünüz gibi. Bu kedi mi köpek mi arkadaşlar, ben anlamadım. Oha, dur dur, hepsini almışım ben öküz gibi.
Ağzımızı elimizi bununla sileceğiz. Bütün gaz sistemi yanında artık bu peçete bizim, sadece bu peçeteyle sileceğiz arkadaşlar. Neymiş adı, okuyamadım, durun. Mendiva. Mendiva diye bir ıslak mendil markası. Of. Masa üstüne artık. O ne diyen kedi? Omlet ister misin? Bu kedi omlet yiyor he. Al. Ye. Oha lan, yiyor gerçekten. Yiyor gerçekten, oha. Neyse. Oha, yere atladı, yiyor. Mendiva dünya markası. Bunu reklam yaparsın artık. <laughs> Ana, biz ekmeği hiç ısırmadık. <laughs> Ekmeği ısırmayan kafama tüküreyim ben. Protein. Vallahi hepsini bitirdim, protein yani. Omlet protein değil midir? Mendivamızı da açalım. Böyle ellerimizi silelim. Ağzımızı silelim. Ağzım, elim çok pislenmedi ama ağzım aşırı pislendi. Bu da çok su açılıyor. Açtım şükür. Aman. Tamam. Ağzımızı silelim artık. Bir de ekmek ısıralım. Ekmeğin içine ama. Ne ısırsam bile güzeldi. Tamam. Yedik arkadaşlar. Biraz da bır cıbır saati. <laughs> Sabah artık. Birazdan bulurum. Neyse. Spora başlayalım arkadaşlar. Hemen spora başlayalım. Spor. Evet.
Protein. Proteinimizi aldık. Oh, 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 oh. Aa, gitti karnım. Öyle öküz gibi sakın yemek yemeyin. Aa, gitti karnım. Aa, aa. Abi karnım gitti. Öyle öküz gibi yemek yedim. Yani öyle öküz gibi yemek yememek lazımmış. Aklıma bir şey geldi. Dumbbell'la şınav çekelim. Az önce 1001. dakika oldu. Error kod 1001. Neyse. Oh. Arkadaşlar çok korkunç. Şimdi yapıyoruz ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha protein aldım yani. <laughs> Yani çok yedim ya yemeğimi. Hala açtım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lan! Ya çıkmıyor bu. Çık. <gasps> Allah'tan hiçbir şey gözükmüyor. Durun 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 durun. Abi. Az da açılıyordu. Son anda açılmadı. Arkadaşlar. Uçtu neyse. Arkadaşlar şimdi ters şınav çekeceğim. İyi izleyin. Neyse. Durun arkadaşlar biraz da gezelim. Abur cubur alayım, balkondayım. Fazla proteinden sonra abur cubur ne kadar saçma. Tabii ki de biskrem yiyeceğiz arkadaşlar. Biskrem. Durun arkadaşlar, durun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne? Tabii ki de abur cuburlarımızı balkonda yeriz. Balkonda yemezsek abur cubur yemeyiz. Yemek yersek mutfakta yeriz yani. Pofuyu açıyorum seni ya. O da girsin yani, bana ne. Allah açılmadı. Pofu gir. Allah elim sıkışıyordu. Lan bir giremedim. Oğlum bu kapıda ne olmuş? Durun arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yastık koydum kapının önünde. Kedi vazoyu kırmış. Ana. Ana. Kedi vazoyu. Allah Allah. De tabii. Ay bir de vazonun şeyiyle oynuyor. Kökü kökü kökü, evet. Çok güzel söyledim. Ay döktüm her şeyi. Baba sakın. Baba baba dur arkadaşlar. Arkadaşlar adam gelmiş, düşüyordu ya, camın şeyine gelmiş. Evet Ana bir tane biskrem vastet oldu. Yere düştü. Martılar kuşlar yer. Kediler yer. Aşağı atalım, kediler yer. Aynen kanka, kediler çikolata yemez. Ay kediler çikolata yemez.
Oha, sanki şey attım. Tuğla attım yere. Hadi yeni bir biskremimizi aldık. İçine bakacağım bak. İçin ananı. Nom nom nom. Ay hep hissettim ya. Ya bu ne düştü? Elim çok pisti. Of. Elim çok kötüydü arkadaşlar. Bütün biskrem bitti ya. Bütün biskremi aşağı düşürdük. Yazık bize ya. Artık bölmeyeceğim biskremi. Isırarak yiyeceğim. Mis gibi biskrem. Arkadaşlar ben burada bir korktum ya. Çok güzel arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ana! Ana! Amanın! Arkadaşlar ben yemeyelim. Sadece yiyor. Koyayım şuna. Gelin arkadaşlar. Ağzım çikolata değil, güzel. Durun bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ya bilmiyorum ya. Ne yapsak acaba? Bir şey yemekten daha fazla bir şey yapmadık ki bu videoda, neyse ne. Aa, saat çalışıyor lan bu saat. Ama içinde çok pis pis bir şey çıkmıştı. Bir tane FNAF masası yaptığım videoyu izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Burada saat varmış ya. Altın saat. Oha! Golden saat. Golden saat. Oha lan, golden saat. Gerçek golden. Kaç milyar TL'dir acaba? Satayım 5 milyara. Alayım ev. Oğlum bu sahte altın lan. Oğlum gerçek altın, zengin oldum. Bir şey olmadı arkadaşlar. Amanın. Neyse ne. Arkadaşlar okuldan sıktı neyse. <laughs> Aha beleş su.
Lan. Oh. Taktık arkadaşlar. Amanın. Şimdi ne yapsak acaba? Şimdi kediyi sevelim. Allah. Bu arada sizin için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Bir like atıp abone olun. 150 abone de konfeti patlatacağım. 100 abone şu an 114 hatta. Ne oluyor lan? Bir tane YouTuber bile denilmez. YouTube kanalı olan bir çocuk var. Benden bile küçüktür yani. Küçük geliyor sesi. 7 abone bakın, 7 abone. Angry Neighbor diye bir oyun var ya. O videoda 7 abonedeyken arkadaşlar abone olun da 100.000 abone olalım. 100.000 abone olalım artık, çok az kaldı diyor da. Oğlum 7 abonesi, 7 7. Kafan iyi mi? Dedim ben de. Yani o kadar yani abartmak gerekmez yani. Neyse ne arkadaşlar. Pofun var kız burada. Neyse arkadaşlar. Neyse. Birazdan kapatacağım videoyu. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Şimdi size şey göstereceğim. Bekleyin, bir şey göstermek. Bir şey. Aha aha aha. Bakın iPhone. Önü ama. Sırt üstü düştü Allah'tan ekranına gelmedi. Şurası çatlamış görüyorsunuz arkadaşlar. Yere düşününce şurası bakın. Şimdi bu telefonu atacağız. Hadi gelin atıyoruz. Atmak için çok heyecanlıyım iPhone. Ama çalışmıyor bu arada arkadaşlar. O yüzden atıyorum. Yoksa bu iPhone'u ben kullanırdım. Çalışmıyor değil mi lan? Çalışmıyor evet. Nasıl kırıldıysa artık. Şimdi çok güzel götüreceğim. Pufu da çıkmış. Herhalde gözüküyor değil mi? Durun. Evet gözüküyor. Şimdi gözüküyorum değil mi? Allah gözükmüyorum. Amanın! Amanın! Ana neyse buradan atıyoruz. Baba çekil, senin kafana atmak istemiyorum telefonu. Baba çekil. Baba. Ya baba senin yüzünden çalı yaptım ya. Taşı atacaktım. Allah taş. Anasını. Arkadaşlar. Aa, gerçekten.
Arkadaşlar iki tane telefon parça. Telefon sarkıyordu be. Çok fazla kırıldı abi. Şunları şuraya koyalım hemen. Şunu da koy. Çok sivriler ama. Aa, yere bir şey daha düşmüş. Ama o sivri değil. Sivri sivri. Sivri şunu şunu. Şimdi son bir kere daha atacağım. Sonra başka şeyler yaparız. Bu ne? Bu ne? Lakacından cin, lakacından cin cana. Olamaz! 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 Telefon arkası bu. Önü de bu. Çok pis kırdım. Çok pis kırdım arkadaşlar. Abi! Çöpe bak! Ay çok pis kırdım telefonu. Allah! Amanın annem bana çok kızacak. Arkadaşlar annem kızdı bana. Aşırı kırık. Yani çalışsaydı bile. Şu an bozuldu. Kırdım lan önünü. Şöyle bir şey var önünde. Mesela ben bundan çizim yapabilirim. Amanın düştü. Bunu buraya atsam ne olur?
Ya Bartu şaka falan mısın ya?
Arkadaşlar şu an bir şey gözükmüyor. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bak şurada kırıklar var. <laughs> Evet arkadaşlar annem bana çok kızıyor şu an.
Ya ama gerçekten yeter.
Telefon çok pis kırdık çünkü. Yapmasaydık keşke tabii. Ama çok be, çok be, çok be, çok be. Bakın siz şimdi size ben Sünger Bob'a benzemeyen Sünger Bob getireceğim. Bakın arkadaşlar Sünger Bob'a benzemeyen Sünger Bob. Biz bir de şey göstereceğim. Size Allah. Bakın bu da benim arkadaşlar anime halim. Görmüyorsunuz değil mi? Bakın bu da benim anime halim. Siz dursaydı daha iyi olurmuş. Neyse. Aa gitar. Lan bu ne? Burada bir çocuk var lan. Bebece oyuncağı. Süperstar. <laughs> Süperstar. Neyse arkadaşlar. Oha çok ses geliyor. Evet arkadaşlar. WePlay bilenler like atsın. Oynayanlar abone olsun. İkisini de yapanlar Tabii ikisini de yapanlar WePlay hem biliyor hem de oynuyor. Oynamayanlar sadece bilenler like atsın ama. Ben abone olup like attım çünkü ben ikisini de yapıyorum. Yorum yapanlar ise oyunun prosu ustası. Ama küfür yemekten daha kötü bir şey yoktur herhalde. Abi bir numara var bir tane. Ben de 2 numarayım. Hep 2 numara kesin 2 numara diyor. Ama ben vampir değilim. Ben köylüyüm. O vampir çıkıyor ara sıra. Yok 2 ile 9, 2 ile 80, 2 ile neyse 80 yok da. Ben de bire çok sinirlendim. Ya bir sadece bana diyorsun, ben de dalga geçme diye bağırdım. O da dedi ki sus da devamını diyemeyeceğim arkadaşlar. Böyle mal gibi değil, piç de demedi. Aşırı kötü bir küfür etti. A ile başlıyor. Anayla da ilgili değil. Çok kötü bir küfür etti. Yaparım dedi. İki cümleden oluşuyor. Bir tanesinin baş harfi. Ya işte anladınız arkadaşlar. Neyse onu dedi. Ben de çok sinirlendim tabi. Sonradan da onu umursamadım. O da beni umursamadı. Neyse arkadaşlar. Birazdan videoyu kapat. Annemin yüzü gözüktü. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yani WePlay'den küfür yiyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Durun arkadaşlar.
Babam gelecek.
Durun arkadaşlar. Olamaz kaç. Bakın şimdi paramparçık çimleri. Annem hepsini aldı bakın. Yer taram terpis. Taram terpis evet. Beslenmemde acaba ne varmış dünkü yedim beslenmemde. Dünkü yedim beslenmemde. Çikolatada açma varmış ama açma kalmamış abi. Çikolata sütümü de içmişim. Ve teniste çok yemek yiyorum. Öğretmen de hep yemek yiyorsun teniste. Daha yeme bir daha falan diyorsun. Mesela su için dediğinde ben yemek yiyorum. Veya öğretmenler görmeden ben yemek yiyorum. O kadar açım yani. Teniste önce yemiyorum. Sonradan da aç kalıyorum. Teniste yiyorum yani. Yani açım yani o yüzden. Şimdi size bir şeyler göstereceğim arkadaşlarım. Durun. Bakın arkadaşlar bu Arda Güler. Bu da Arda Güler'in küçük versiyonu. Aynı arkadaşlar. Bu küçük. Bu büyük. Bu büyük hatta asılabiliyor. Nerede onun asılma aparatı? Ne? Bu. Bir de size şey göstereyim. Yok göstermeyeyim de. Koyayım hemen bunu buraya.
Sizin karnınız nasıl arkadaşlar? Ben 90 aldım. Takdir kaçta geliyor arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Biraz da kediyi şeye alalım arkadaşlar. Neye alacağım kediyi izleyin. Tadam. Hayır. Her yerde çıtır sesi geliyor abi. Neyse kediyi bulmamız lazım. Bunun içine mi de mi telefon kırılma şey? Aa baba beslenmemi devirdi. Baba içine gel bunun çabuk. Durun arkadaşlar. <laughs> Girdik baba gel. Hayır pofu kaçtı arkadaşlar. O zaman ben içine gireyim. Yok ya. Girmeyeyim arkadaşlar. Şimdi uçak düşecek. Bakın. Keru urursan. Allah. Güzel gözüküyor mu arkadaşlar bu? Size gerçekçi mi? Yan kanatları koptu. Arkası koptu. Şeyi koptu. Önü koptu. Kanatları koptu. Arka kanatı koptu. Arkası koptu. Böyle bir uçak olsa Yes! Neyse. Neyse arkadaşlar devam edelim. Allah düşüyordum. Durun arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aha baba. Baba gel. Baba gel. Seni uçağa sokacağız. Uçak bak. Fransa uçağına kaçıracaksın baba. Fransa'ya gideceksin ya sen. Fransa'da Paris'e gidecek. Paris Kulesi'ni görmek istiyor arkadaşlar. Çok seviyor Paris Kulesi'ni. O yüzden hep izliyor. Yapalım. Kapılarını hep gitmek istemiş arkadaşlar. Biz de onun için götüremedik. Olamaz, uçak kaçıyor şu anda. Bakın şimdi arkadaşlar, bekleyin. Gözüküyor mu? Dışarısı? Yok, gözükmüyor. Böyle de olmaz. Tamam, böyle iyi abi. Niye gözükmüyor abi?